Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu lezî ceale lekumul leyle liteskunu fihi ve'n nehara mubsira. İnnallaha lezû fadlin alen nâsi velakinne ekseren nâsi la yeşkurûn. Sadakallahul azim. <clears throat> Evet, Mümin Suresi ayet 61. ayete gelmiştik. Allah öyle bir zat ki geceyi içinde rahat etmeniz, geceyi içinde rahat etmeniz için karanlık, gündüzü de rızkınızı aramanız için aydınlık yaptı. Şüphesiz Allah insanlara karşı lütuf sahibidir. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Evet. Mücmel olarak mealen böyle. Şimdi tefsire gelelim inşallah. Allahu lezî ceale lekumul leyle liteskunu fihi ven nehara mubsira. Şimdi ven nehara mubsiran. Şimdi buradaki ibsar görme fiili nehara gündüze isnat edilmiş. Diyecek ki buradaki isnatta mecaz vardır. Huve minel isnadil mecaziyyi. Ey mubsaran fihi. Belki mana o gündüzde ne yapıyor insanlar görüyor yani. Liyenel ibsara fil hakikati li ehli nehar. Yani gündüz yaşayan, dolaşan kişilere yani insanlarındır yani. Görme fiili insanlarındır. Gündüzün değildir. Belki gündüz görüyoruz yani. Evet. Ve kurinel leylu bil mef'uli lehu. Ve kurinel leylu bil mef'uli lehu. Ceale lekumul leyle liteskunu fihi. Liteskunu fihi mef'ul lehudur. Leyl kısmında mef'ul lehu getirildi. Ve nehar yani ve kurinen neharu bil hal. Gündüz bölümünde hal geldi. Ve nehara mubsiren yani mubsiren geldi. Ve lem yekuna haleyni ikisi mesela ceale lekumul leyle sakinen ve nehara mubsiren bu şekilde değil. Ev mef'ulen lehuma yani ceale lekumul leyle liteskunu fihi ve nehara mesela liteteharraku fihi yani rızkınızı aramanız için hareket etmek için. Bu şekilde diyor niye gelmedi? Riayeten li hakkil mukabeleti. Evet.
وَلَمْ يَكُنَ حَالَيْنِ اَوْ مَفْعُولًا لَهُمَا رِعَيَةً لِحَقِّ الْمُقَابَلَةِ. Bu da ona mutallıktır. وَقُرِنَ لِأَنَّهُمَا illet şimdi gelecek. Yani mukabele ne istiyordu? Ya ikisi hal olsun ya ikisi mef'ul lehu olsun. Mukabele bunu gerektiriyor. Ama niçin bir kısmında, yani gecenin kısmında, gecenin tarafında mef'ul lehu geldi, gündüzün tarafında hal olarak geldi? لِأَنَّهُمَا مُتَقَابِلَانِ مَعْنًا. Evet. Mana cihetinden belki nedir? Mutakabildirler. Çünkü diyecek ki لِأَنَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا يُؤَدِّي مُؤَدَّ الْآخِرِ. Çünkü bu ister hal olsun, ister mef'ul lehu olsun, birbirinin görevini yapıyorlar. Birbirinin vazifesini yapıyorlar. Evet. Çünkü halde diyorlar kitaplarda, halde illeti ne yapıyor? İlleti ifade ediyor. Aynen mef'ul lehu gibi halde ne yapar? İlleti ifade eder. Sarahaten olmasa bile zımni olarak illeti ifade eder diyorlar. لِأَنَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا, bu hal ya da mef'ul lehu yuaddi muaddel ahar. Yani muadda yani vazifedir. Yani birbirinin görevini görürler. Birbirinin işini yaparlar demek istiyor. Bir de ve li'ennehu lev qile litubsiru fihi, yani ve nehara litubsiru fihi deseydi mubsirin yerine fatetil fesahatu leti fil isnadil mecazi. O zaman buradaki isnad hakiki olurdu. O mecazi isnatta olan o mübalağa, o fesahat kaybolmuş olurdu diyor. Velev qile sakinen, peki mubsiren yerinde kalsın da biz sakinen desek, yani Allahu lezi ceale lekum leyle sakinen ve nehara mubsiren böyle desek ne olurdu? O zaman diyor lem tetemeyyezil hakikatu minel mecaz. O zaman hakikat <clears throat> mecazdan ayrılmazdı. Niçin? İzil leylu yusafu bi sukun. Çünkü alel hakikat, yani hakikat üzere gerçekten leyl sukun ile vasıflandırılır mesela. Ela tera ila kavlihim. Bu ela tera bir temirdir yani. Aydınlatıyor. Ne diyor? <clears throat> Sen Arapların şu sözüne bakmaz mısın? Leylun sacin. Leylun sacin ey sakinun la riha fihi. Yani sukundur. Orada hiçbir kıpırdama yoktur. Kıpırdama nerede olur? Rüzgardan olur. Yani rüzgar olmadığından dolayı bir kıpırdama, bir hareket yok. Sakindir. Hatta İmam Nesefi ayetten misal verse daha güzel olurdu. Mesela Duha suresinin ilk başında ve duha ve leyli iza seca. Bak orada serahaten ve duha ve leyli iza seca, yani ve leyli iza sekene. <clears throat> Ve sakinleştiği zaman gece zaten de öyle meal yapıyorlar genelde. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى. Bak demek ki leyl o sükunetle ne oluyor? Vasıflandırıyor yani. <clears throat> Şimdi sakinen deseydik acaba bu sakinen hakikat üzere mi yoksa mecaz? Yani sakinine fihi o zaman mecaz üzere. Yani acaba orada hakikat mi kastedildi yoksa o sükun onun gecede geceleyenlerin sükunu, yani gecede duranların, yatanların sükunu mu? Yani bu birbirinden ayrılmaz yani. Acaba hangisi kastediliyor? Ama Semin el-Halebi, onda meşhur tefsiri vardır. <clears throat> Genelde i'raba yöneliktir. O diyor ki yani burada ihtibak olsa, yani burada ihtibak sanatı vardır. O zaman hiç bu illetlere, bu ta'lillere gerek kalmaz diyor yani. Evet. Yani ihtibak var diyor ayette. Birincide zikredilmiş, ikincide zikredilmemiş, ikincide zikredilmiş, birincide zikredilmemiş. Evet. Onu Semin el-Halebi'nin tefsirine bakabilirsiniz yani. Evet, demek ki burada isnatta mecaz vardır. Yani şöyle diyorlar, o kadar yani bu gündüzün o kadar görme sebebiyeti tamdır ki sanki bu görme gündüze nispet edilmiştir. Hani mesela diyorlar neharuhu saimun, neharuhu saimun. Kişinin mesela gündüzü oruçludur, gündüzü oruçludur. Halbuki gündüz oruç tutmaz. Diyorlar ki kişi o kadar çok oruç tutuyor ki, o kadar oruca mulazemet ediyor ki sanki bu oruç gündüze sirayet ediyor. Gündüze sirayet ettiğinden dolayı ona nispet ediliyor. Yani mübalağa cihetinden. Yani demek ki nehar-ı saim, adam o kadar çok oruç tutmuş ki artık gündüz oruç olmuş yani. Burada da öyle. Bu gündüz o kadar görmeye sebebiyet veriyor ki sanki o görme kendisine nispet ediliyor mübalağa cihetinden. Kısacası böyle. İnna Allaha lezu fadlin alen nas. Allah insanlara çok böyle fazıl, çok böyle inam eden, inam sahibidir. Onlara lütf, insana çok lütufkardır yani. وَلَمْ يَقُلْ لَمُفْدِلٌ اَوْ لَمُتَفَضِّلٌ. Niçin böyle demedi? Lezu fadlin idafeli getirdi. Diyecek ki لِأَنَّ الْمُرَادَ teksirul fadli. Buradaki fadlın çok olması, tazimi yani. Çünkü o da tenvinden anlaşılıyor. Fadlin, o fadlindeki tenvin tazim içindir, teksir içindir. Yoksa biz lemufdilun desek, ev lemutafaddilun desek o tazimi, o tenvindeki o teksiri ifade edemezdi. Bir de ve en yüc'ale fadlen la yuvazihi fadlun. Yani öyle bir fadıl ki hiçbir fadıl ona denk ve eşit değildir yani. Yani çünkü bu Allah'a nispet edilmiş bir fazıldır yani. Lezu fadlin. O fadıl Allah'a nispet ediliyor.
Ve zalike innema yekunu bil idafeti. Bak işte bu ancak izafeyle olur yani. İzafeyle olur. O fadıl Allah'a nispet ediyorsun. Demek bu Allah'a nispet edilen fadıl, hiçbir fadıl onun karşısında olamaz yani. Çünkü Allah'a nispet edilenle kullara nispet edilenler bir olamaz. Ha insanlar da fazla sahibidir. Bazen insanlar lütuf yapıyor ama Allah'a nispeten sanki lütuf değildir. Evet. <clears throat> Demek burada bu tenvin ta'zimi nafir ifade ediyor. Onu demek istedi kısaca. Ama velakinne ekseren nasi la yeşkurun. İnsanların diyor çoğu şükretmezler. Demek az şükredenler azdır. Ve kalilun min ibadiye şekur. Evet, başka ayette Allah Teala öyle buyuruyor. Kullarımdan şükredenler azdır. Ve lem yekul velakinne ekserehum. Evet. Çünkü İnna Allah lezu fadlan alen nas. Nas geçmiş. Nas'a ancak zamir gönderse. Niye ikinci bir defa ekseren nas, nas'ı zikretti? Hatta la yetekerrere zikrun nasi. Hani velem yekul velakinne ekserehum hatta la yetekerrere zikrun nas. Velem yekul li'enne fi haza tekriri, yani bu nas'ın tekririnde, tekrar edilmesinde taksisen li kufrani ni'meti bihim. Demek ki bu nimete nankörlük etmek insana hastır. Yani insanoğlu çok nankördür yani. Şükretmez. Tabi çoğunluğu, azınlığı değil. Yani müminler şükreder. Bir de ve ennehum humul lezine yekfurune fadlallah. Allah'ın fazlını, lütfunu yapar, inkar eder. Ve la yeşkurune, ona şükretmez. Ama hayvanlar şükreder. Yani hayvanlar onların tabiatı öyledir. Melekler de öyledir. Hayvanlar da öyledir. Onlar gece gündüz Allah'ı zikrederler, şükrederler. Hiç nankörlük yapmazlar. Ke kavlihi innel insane lekefur. Bak demek innel insane lekefur. İnsan nankördür. İnnel insane lezalumun keffar. İnsan çok zalim, çok nankördür. Evet. Dememiş hayvanlar ya da başka varlıklar. İnsanoğlu yani. <clears throat> Zalikum yani ellezî halaka lekumul leyle ven nehar. Yani bu vasıfları kendinden toplayan, hem ilah, uluhiyet hem de rububiyet vasıflarını kendinden toplayan Allahu, Allah'tır. Rabbukum, Rabbinizdir. Haliku kulli şeyin, her şeyin yaratıcısıdır. La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Bunlar hepsi haberdir. Zalikum ismi işaret mübtada, Allahu haber, Rabbukum ikinci haber, Haliku kulli şeyin üçüncü haber, La ilahe illahu dördüncü haber. Ey yani huvel cami'u lihazihil evsaf, bu vasıfları kendinde cem eden odur. Nedir o vasıflar? Mine rububiyeti vel ilahiyeti. Bir de ve halki kulli şeyin vel vahdaniyeti. La ilahe illahu, yani vahdaniyet oradan çıkıyor.
Demek ki sizin o taptığınız putlar ey Mekke müşrikleri yani ne ilah olabilir ne de Rab olabilir. Çünkü bu vasıfları ilahiyet, rububiyet vasıflarını kendilerinde toplamazlar. İlah olan terbiye eder, her şeyi yaradır, yaşatır, öldürür, tek olur, hayat sahibi olur. Putlarda bu özellikler yok. Siz nasıl yani putlara tapıyorsunuz? فَاَنَّا تُفَكُ zaten sonunda da öyle diyor Allah Teala. Siz nasıl haktan saptırılıyorsunuz? فَكَيْفَ وَمِنْ اَيِّ وَجْهٍ hangi sebeple tusrafuna an ibadetihi ila ibadetil evsan. Allah'a ibadetten putlara ibadete ne yapıyorsunuz? Döndürülüyorsunuz yani. Kezalike yu'fekullezine kanu bi ayatillahi yechadun. Ey ne demek? Kullu men cehade bi ayatillah ve lem yeteemmelha ve lem yetlu bil hakka ufike kema ufiku. Allah'ın ayetini inkar eden, teemmül etmeyen, hakkı talep etmeyen bu her böyle bir kişi saptırılır. Kema ufiku, nasıl ki önceki kavimler, inkar eden kavimler de haktan saptırıldığı gibi bunlar da böyle saptırılır. Allahu lezi ceale lekumul arda kararan yani mustakarran. Allah size yeri tam karargah kıldı. Ve sema binane sakfen fevkakum. Üzerinize bir tavan kıldı. Ve savvarakum. Sizi ise suret şekil verdi. Fe ahsene suvarakum. Şeklinizi en güzel surette yaptı. Qile lem yahluk hayvanen ahsene surete minel insan. Allah insandan daha güzel surette olan bir hayvan yani varlık, canlı yaratmamıştır. Ve qile lem yahlukhum menkusine kel behaimi. Diyor hayvanlar gibi insanlar da böyle ters yüz yapmamıştır. Yani insanların yüzü daima yukarıdadır. Hayvanlar aşağı doğrudur diyor. Geneli öyle mesela. Ve razakakum minet tayyibat yani lezizat. Sizi leziz, tayyip, hoş nimetlerle rızıklandırdı. Zalikum la rabbukum. Gene işte Allah, işte bu Rabbiniz olan Allah budur. Fetebârekallahu rabbul alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanı ne yücedir, ne mübarektir, hayrı ne kadar çoktur. Huvel hay. Yani el müteferridu bil hayati zatiyeti. Zati hayattan tek olan odur. Yani hayatı kendiliğinden olan, yani bizim gibi hayatımız sonradan gelen değil yani sonradan olan değil. Allah'ın hayatı zatındandır. Huvel hay. Hay sadece odur. Onun dışındakiler sanki öldüklerinden dolayı sanki onlar hay değildir yani. Allah ölmez.
Yani ve tevekkel alel hayyillezî la yemut. Bak, ölmeyen, hay olan, yani hayatı zatından olan, tek olan Allah'a tevekkül ediyor diğer ayette. La ilahe illahu. İlah odur. Yani demek ki hayat sahibi ilah olur. Hayat sahibi olmayan ilah olamaz. Putlar ilah olamaz. Fed'uhu. Madem öyleyse ona ibadet edin. Putlara değil. Muhlisine lehu'd-din. Şu halde taati dini ona halis kılarak. İbadeti ona halis kılarak. Neden halis kılacak? Mine şirki ve riyai. Şirkten, riyadan. Kailine. Yani fed'uhu'nun zamirinden hal yapıyoruz, failinden. Şu halde ibadet edin. Şöyle diyerek Elhamdülillah Rabbil Alemin. Alem Rabbi olan Allah'a hamdolsun diyerek ona ibadet edin. Ve an İbni Abbas radıyallahu teala anhuma men kâle la ilahe illallah feliyekul ala eseriha. Hemen onun peşinden söylesin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve lemma talabel kuffaru minhu aleyhisselam ibadetel evsan diyor. Kafirler Efendimiz'den putlara ibadet etmeyi isteyince, talep edince nezele. Kul de ki ya Muhammed inni nuhitu ben men olundum. En a'budellezine ted'une min dunillah. Allah'tan başka taptıklarınıza ibadet etmekten nehy edildim. Lemma ca'anel beyinat min Rabbi. Rabbimden bana deliller geldiğinde Allah'tan başka taptıklarınıza ibadet etmekten ben men olundum, nehy edildim. O beyinet nedir? Hiyel Kur'an. Ve kile el akl vel vahiy. Yani Allah bana akıl vahiy verdi. Bu sebeple artık ben Allah'tan başkasına ben kulluk yapamam. Ve umirtu en uslime yani estakime ve enkade. Yani müstakim olmakla, yani festakim kema umirt. Emir olunduğun gibi müstakim ol, dost doğru ol. Ve enkade yani ona boyun eğmek. Kime? Li Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a, zata boyun eğmekle emir olundum. Sadece ona teslim olurum. Başkasına teslim olmam, ibadet etmem. Huvellezî halakakum, Allah ki sizi yaratmış. Yani aslakum min turab, yani aslınız olan Adem'i topraktan yarattı. Sümme min nutfetin, sonra sizi nutfeden, sümme min alakatin, sonra alakadan, sümme yuhricukum tiflen. Aslında sümme yuhricukum etfalen demesi gerekirdi. Ya burada diyeceğiz ki iktasar alel vahidi tiflen, yani müfred getirdiğin için liyennel murada beyanu cins. Yani bu tiflen cins. Ya da külle vahid diyorlar. Küllü vahid yani. Her bir. Her biriniz. Sizi tıfıl olarak dünyaya getirdi. Sümme litebluğu eşuddekum. Bu litebluğu muteallikun bi mahzufin takdiruhu sümme yubkikum, sizi bıraktı. Baki bıraktı. Ne zamana kadar? Litebluğu eşuddekum. Yani tam böyle kuvvet çağınıza ulaşana kadar. Ve kezalike sümme litekunu şuyuhan. Bu litekun da mahsuf bir şey mutlak söyleyecek şimdi. <clears throat> Yani o da şeydir. Yani sümme yubqikum litekunu şuyuhan. Sümme litekunu şiyuhan bi kesişini Mekkiyun ve Hamzetu ve Aliyun ve Hammadun ve Yahya vel A'şa şiyuhan okumuşlar. Bunlar kıraat tabi. Ve minkum men yutevaffa min qablu, yani min qabli buluğul eşuddi. Yani tam böyle güçlük çağına ulaşmadan kiminiz ne yapar? Vefat eder. Ev min qabli şeyhuhati, ya da tam yaşlılık çağına varmadan vefat eder. Ve litebluğu ecele musammen. Ma'nahu yani ve yef'alu zalike, yani Allah Teala bu şekil yapar. Ta size belirlenmiş o ecele kadar. Ecele yani ecelinize ulaşana kadar. Ki ve vaktul mevti, yani ölüm vaktine kadar. Mesela 70 ise 70 yaşına kadar sizi ne yapar? Ulaştırır. Ondan sonra vefat ettirir. Ev huve yevmul kıyameti, ya da kıyamete ulaşana kadar. Ve leallekum ta'qilun ma fi zalike minel iberi vel huceci. İşte bu yaratma aşamalarındaki bu ibretleri ve delilleri ne yaparsınız? Akledersiniz, tefekkür edersiniz. Huvellezî yuhyi ve yumit. O Allah ki yaşatan, öldüren odur, sadece odur. Feiza qada emran, bir emre hüküm verdi mi, fe innema yekulu lehu kun, ona sadece ol der, o da feyekun, hemen olur. Hiç beklemez. Ey fe innema yukevvinuhu seri'an min gayri külfetin. Böyle külfetsiz, çabuk bir şekilde onu ne yapar? Meydana getirir. Yani Allah'a zor değil yani. Allah genelde bunu Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerinde فَاِذَا قَضَى اَمْرًا فَاِنَّمَا يَقُولُ كُنْ فَيَكُنْ. Hatta Yasin suresinin son sayfasında da اِنَّمَا اَمْرُهُ اِذَا أَرَادَ شَيْئًا اَنْ يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ. Onun emri bir şey dilediği zaman, yani bir şey yaratmayı dilediği zaman sadece ona ol der, o da derhal oluverir. Hiç geri kalmaz yani. Evet. Hatta Araf suresinde de Allah Teala Araf suresinde mesela bu cumartesi yasağına hürmetsizlik edenlere فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَادَةً خَاسِئِينَ. كُونُوا قِرَادَةً خَاسِئِينَ. Yani kendilerine verilen öğüdü unutunca yani men edildikleri şeylere karşı isyan edince onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Onları da maymuna çevirdik. Onlar ama maymun oldular yani.
Zelil maymunlara. Hani Allah demek ki bir şeyin olmasını irade ederse kun der. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı soğuk selamet ol dedi bak. Hemen o da oldu yani hiç geri kalmadı. Yani Rabbimiz böyle bir Allah. Bir şeyin olmasını irade ederse ona kun der, o da hemen olur. Evet. Ey fe innema yukevvinuhu seri'an min gayri külfetin. Hiçbir külfet, hiçbir zahmet Allah'a arız olmaz yani haşa. Evet, 69. ayette inşallah kalalım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.